Allah Allah. <laughs> Hayret edersin olanlara. Abi hiçbir şeye ihtiyacın yok ki. <laughs> Hayret edersin, neler oluyor? <laughs> Abi olay bitmiş. Oyunun en iyi hero'su. Evet arkadaşlar, az evvelki videoda ilk halini gördünüz. Yani karakterin e, yapıldığı ilk halini gördünüz. Espri şuydu: özel saldırı bir attığında neyle bırakırsa onunla devam ediyor. Yani rakibi sersemle bıraktığımız için arkadaşlar e, en son yaptığı görevi sersem göreviydi. Sonra ağır saldırıyla bunu kaldırıyorduk. Sonra L biri bloğuna bile atsanız o sersem görevini tekrardan yapıyordu. Fakat Kabam arkadaşlar bunu kaldırdı. Çünkü sonsuz bir sersem döngüsü oluyor ve tabii ki büyük bir saçmalık olurdu. Yani <laughs> oyun o zaman hiç bitmezdi. Yani o yüzden zaten en iyi hero'suydu demiştik. Şimdi bakalım L bir'in ne yazmışlar? Ben de hiç okumadım. <laughs> Özel saldırı birine hiçbir şey yazmamışlar. Yani ne yazacaklarını bilememişler arkadaşlar. <laughs> Ya var ya, müptezel oğulları. Neyse biz girelim arkadaşlar. Az evvel yaptığımız mevzuları burada da yapalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk olarak sersem. Üzerindeki klasik zayıflatıcı arıt ve yapıştır. Şimdi bir kere daha sersem yapacağım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi artık bakın L bir attığımda en son ne atmıştım? Yavaşlatma attım. Gördüğünüz gibi yavaşlatmayı verdi arkadaşlar. Bakın. Şimdi sersemi atıyorum. Ağır saldırı. Şimdi ben L bir attığımda sersem atması lazım. En azından biraz zaman öyle yapıyordu. Bakın atıyorum arkadaşlar. Bloğa yine yavaşlatmayı verdi. Yani artık sersemi vermiyor. Bakalım. Oynatalım Uğur'cum. Yine yavaşlatma verdi. Peki bu sefer başka bir şeyle bitireyim son vuruşu. bir, iki, üç, dört engellenemez. bir, iki, üç arıtma yaptım. Bir daha yaptım. Yine verdi.
bir, iki, üç, dört, beş sersem. Yavaşlatma. Yetiştiremedim bu sefer ağır saldırıyı. <laughs> Süresi yetmedi. Velhasıl kelam artık arkadaşlar o eski halinden eser yok şimdi. Tabi bizim buna bir ağır saldırı yapmamız lazım. Gel bakayım. Ağır saldırı yapalım. Şu görevleri yenileyelim. Hop. Şimdi tekrar gelelim. bir, iki, üç, dört, beş ağır saldırı. bir, iki, üç arınma saldırısı. Ağır saldırı. Gördüğünüz gibi hiçbir cacık vermiyor arkadaşlar. Yavaşlatma yapalım. Hop. Bir daha atınca yavaşlatmayı veriyor. Ama tabii o bizim çok bir işimize yaramıyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Yani engellenemezi açtım. Bir daha L bir attım. Engellenemezim süresini yeniledi arkadaşlar. Yani artık o sonsuz sersem döngüsü yok. Ki kesinlikle de zaten olmamalıydı abi. <laughs> Çok saçmaydı. Bunun sebebi de Kabam kendi yaptığı hero'ları ve özelliklerini bilmiyor arkadaşlar. Adamlar bilmiyor. Bilmedikleri için de böyle müptezel müptezel işler yapıyorlar abi. Oo, şöyle yakışıklı bir L iki atalım. yüzde yediye kadar daha çektik. Allah bereket versin. En azından bunu düzeltmeleri iyi oldu ve arkadaşlar yani <laughs> tabii ki kesinlikle de mantıklı oldu. Ki şu andaki haliyle bile mükemmel. Tamam, oyunun en iyi hero'su değil ama e, çok etkili ve yine kendine nevi şahsına münhasır dediğimiz arkadaşlar kendine has özellikler olan bir karakter pozisyonunda çok etkili bir karakter. Nerf olayı budur arkadaşlar. Çok fazla soruldu, söylendi canlı yayınlarda. Tabii bizim de video yapmamamız e, bu soruları daha fazla arttırdı. Böylelikle görmüş oldunuz arkadaşlar. Nerf bu. Yani sadece sonsuz sersemi kalkıyor. Başka bir şey yok. Her şeye aynen devam. Çok leziz bir karakter. İnşallah faydalı olmuşuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
La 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 la.